Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün 2024-2025 eğitim ve öğretim yılı okul sporları faaliyet programında yer alan Floor Curling Gençler Kız Erkek Karma Grup müsabakaları Diyarbakır'da yapıldı. Diyarbakır'da yapılan Floor Curling Gençler Kız Erkek Karma Grup müsabakalarında Batman'ı temsil eden Batman Sosyal Bilimler Lisesi dereceye girerek 9-14 Nisan 2025 tarihlerinde Kayseri'de yapılacak olan Floor Curling Gençler Kız Erkek Karma Türkiye Birinciliği müsabakalarına katılma hakkı elde etti. Batman Sosyal Bilimler Lisesi Floor Curling takımı Kayseri'de yapılacak final müsabakaları hazırlıklarına beden eğitimi öğretmeni yönetiminde devam ediyor. Batman Sosyal Bilimler Lisesi Okul Müdürü Mesut Yıldız ve Beden Eğitimi Öğretmeni Serkan Alpaslan çalışmaları takip eden basın mensuplarına hedefleriyle ilgili açıklamalarda bulundular.
Beden eğitimi öğretmenimiz ve öğrencilerimiz yaklaşık bir ay boyunca çalıştılar ve bu branşta başarılı oldular. Ben de onları okul müdürü olarak tebrik ediyorum. 3 takımımız vardı. Kız takımı ve karma takımlar olmak üzere. Bizim tabii Batman'da birinci olduk. Diyarbakır'da da birinci olduk ve şimdi önümüzdeki günlerde Kayseri'ye bu takımlarımız gidecek. Türkiye finallerine gidilecek. Bu Türkiye finalleri de Batman'ımız bu takım olarak tarihte ilk defa katılmış olacak. Bu anlamda önem arz etmektedir. Akıl ve zeka oyunları olarak böyle bir finale gidiyor olmak bizi mutlu ediyor. Bu spor dalında öğretmen ve öğrencilerimize ben güveniyorum. İnşallah bir ilki daha gerçekleştirecekler Kayseri'de. Batman'ımıza birinciliği getirecekler ve hepimiz tekrar mutlu olacağız.
Flör curling branşı yaklaşık 5 yıldır okul sporlarına girdi. Bu 2-3 yıldır da Batman'da yaygınlaşmaya çalıştı. Başta ille elemeleri oldu. Orada öğrencilerimiz başarı elde ettiler. Sonra geçen hafta Diyarbakır'da yapılan bölge müsabakaları oldu. Ona da zaten şiltimiz olduğu için bayağı bir çalışmalarımız yoğun sürdü. Bölge yarışmalarında da dereceye girerek Kayseri'de yapılacak Türkiye finallerine katılma hakkı kazandık böylelikle. Flör curling takımlar halinde oynanıyor.
Burada evet hem erkek kız takımı bir de karma gruplar oluyor. Bizim burada 12 tane okul katılmıştı bu etkinliğe. Zaten bölge yarışmalarına da çevre iller geliyor. Çevre iller derken bu bölgeyi kapsayan bütün iller. Bazı illerin iki okulları geliyor. Bu başarı durumuna göre değişiyor. Bizim de çalışmalar sonucunda bölgede dediğim gibi derece elde ettik. İnşallah Kayseri'de de bu azmi gösterip Türkiye finallerinde de başarı elde etmek istiyoruz. Bu böylelikle de Batman'ı gururlandırmış olacağız.